Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TIR Simülatör Nusaybin'den Saruhanlı'ya son yolculuğumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün eğer kısmet olursa arkadaşlar, yani geç kısmet olacak. Biraz hızlı gideriz arkadaşlar. Bugün bakalım eğer yetişebilirsek Saruhanlı'ya bugün Nusaybin'den yükümüzü teslim edeceğiz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olur. İyi butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Hep birlikte videoma başlayalım ve bakalım bugün yolda neler olacak, neler olacak, yani neler yaşayacağız hep birlikte görelim arkadaşlar. Videoma başlıyoruz.
Dağda kar var duman yok. Ah kar var duman yok. Benim sevdiceğim de din var iman yok. Benim sevdiceğim de din var iman yok. Aman vardım baktım nazlı yarim evde yok. Ah yarim evde yok. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı konsola koydum.
Şu karşıki dağda titrer dallar, ah titrer dallar. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller. Aman kader kısmet böyleymiş, ne yapsın eller, ah ne yapsın eller. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı konsola koydum.
Öyle
Ahlatın başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayın ha dostlar, gül kızın peşindeyim. Ahlatın başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayın ha dostlar, gül kızın peşindeyim. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım le, he canım he malım. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım le, he canım he malım.
Ahlatın karadaşı, yandı bağrımın başı. O yar buradan gideli, dinmez gözümün yaşı. Ahlatın karadaşı, yandı bağrımın başı. O yar buradan gideli, durmaz gözümün yaşı. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım le, he canım he malım. Güle.
Al beni kıyamam seni. Arkadaşlar bu şarkıyı da bilen vardır arkanızda. Geç bu da Türk ama olsun. Bilen varsa arkadaşlar dediğim gibi yorum kısmında kendini belirtsin. Evet arkadaşlar, şimdi bunu biz yanaştıracağız ama biraz zor olacak gibi gözüküyor. Topla topla gel. Çok geniş yapıyorum ya.
Gel sağdan yanaş. Gel, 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 gel. Biraz sol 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 sol. Biraz sağ şimdi sağ sağ. Sağ yanaş. İyice sağa yanaş. Sonra bir ileri al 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 düzlük işte. Tamam. Şimdi. Evet, yap bunu. Yanaş yanaş yanaş. Gel. Tamam. Oo, bayağı bir yük hasarı. Selam. Evet, şimdi şuradan biz bir çıkacağız. Ama nasıl şöyle. Bas. Sağdan dön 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 dön. İyi de normal. Tamam, şimdi buradan bakalım. 174 200, hayır. Git biraz daha. 82, hayır. 200, 400, 783, 61, 280, evet. O bu da zaten bizim aslında amacımız büyük paralarla. O yüzden onu seçeceğim. Çok büyük para ama yapabilirim. Ya aslında kilometresi biraz fazla diye ben tam bakmadım ama. Arkadaşlar şimdi kapanış yapacağım. Evet, yükü alayım.
Dur. Topla. Topla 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 topla. Tamam. 18 ton. Ton 18 mi? Dur. İçeride bakalım. Evet, 18 ton. 1720 kilometre. Yok. Aynı yerine koyalım bir dakika. Tamam. Uludağ ne? Uludağ'dan gelen serinlik. Evet. Çilekli. Çilek. Evet, çilekli Uludağ'dan gelen bir serinlik var. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomda yeni yolculuğumuza Saruhanlı'dan şöyle nereye? Diyadin'e yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olur. İ butonuna basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.